Evet sevgili Beşiktaşlar, Transfer T V Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler, mutlu yıllar. Evet, e, sadece Türkiye'de değil, dünya üzerindeki bütün Beşiktaşlıların e, yeni yılını kutluyorum. iki bin yirmi iki tüm Beşiktaşlılara sağlık, mutluluk, huzur, başarı getirsin. E, huzur dolu günler getirsin. E, ve Transfer T V Plus kanalına daha fazla ilgi bekliyorum sevgili Beşiktaşlar. Beşiktaş'la ilgili, e, Beşiktaş'taki yaşanan transfer gelişmeleriyle ilgili e, gün boyu yazışmalar yapıyorum. Telefon trafiği oluyor. Sadece Türkiye'den değil, dünyanın her tarafından, Güney Amerika'dan bile Transfer T V temsilcileri var. Onlarla görüşüyorum ve bilgileri ediniyorum. Tuttuğum notları şimdi sizinle paylaşacağım ama öncelikle sizden e, beklentim şu. E, Transfer T V Plus kanalına girdiğinizde Beşiktaş videolarını izlemek için önce abone ol butonuna tıklayıp abone olmayı unutmayın sevgili Beşiktaşlılar. Çünkü bu kanal sizin beş, e, başucu kanalınız. Beşiktaş'ta transferle ilgili gel-, bütün gelişmeleri gün gün sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Evet, transfer haberlerine geçelim sevgili Beşiktaşlılar. E, Atiba konusunda Beşiktaş'ın, e, Beşiktaş yönetiminin bir formülü var. Fenerbahçe'nin Emre Belözoğlu'nun yaptığı gibi Emre Belözoğlu formülü üzerinde duruyor. E, yani Atiba'ya Başkan Ahmet Nur Çebi'den e, Atiba ile ilgili e, şöyle bir formül var. Kafasındaki formül Atiba'nın e, Emre Belözoğlu gibi gelecek sezonun takımını hazırlaması, Beşiktaş takımını hazırlaması şeklinde. Daha sonra sportif direktör olarak e, takımın başına geçmesi, geçiş döneminde de takımı Önder Karaveli'nin çalıştırması. Atiba hem transferlerden hem de teknik adam seçiminden sorumlu olacak e, iddiaya göre. E, Ahmet Nur Çebi'nin kafasındaki bu formül Atiba'nın hem yurt e, içinde hem de yurt dışında, özellikle Hollanda ve İskandinav ülkelerindeki network sayesinde ciddi e, başarılı olacağına e, inanıyorlar. Böyle bir formül üzerinde duruyorlar Atiba futbolu bıraktıktan sonra. E, Larin'in yerine Avustralya'dan Avusturya'dan bir isim e, paylaşacağım sizinle. Beşiktaş'ta Cyle Larin dönemi sona ermek üzere. Beşiktaş yönetimi çok cazip tekliflerde bulundu Cyle Larin'e ama menajeri yüzünden Cyle Larin bu teklifleri kabul etmedi. Ocak ayında mı, sezon sonunda mı e, ayrılığı e, bu ay içinde, Ocak ayı içinde netleşecek. Kanadalı oyuncunun istediği iki buçuk milyon euroya çıkılmasına ihtimal, yani çıkmıyorlar. iki iki yüz elliye kadar bonuslarla çıktılar. iki, iki, yani iki buçuk milyon eurodan da beş kuruş aşağı inmiyorlar. Bana da kalsa çok büyük rakam. Beşiktaş'ın Larin'e bu parayı vermesi ne kadar doğru olur açıkçası bilemiyorum. İyi bir oyuncu ama iki buçuk milyon euro da büyük para. Gündeme gelen, yani Larin'in yerine düşünülen isimlerden biri Avusturya'nın Rapid Wien takımında oynayan e, solak oyuncu Marco Grull.
Beşiktaş'ın gündeminde şu anda. Sezon başında Ried'den bedelsiz olarak transfer edilen yirmi üç yaşındaki sol kanat oyuncusunun altı aylık süreçte otuz üç maçta oynayıp on bir gol atmış, altı asist yapmış. Beşiktaş yönetimi Larin Ocak ayında satılırsa, başka bir takıma giderse onun boşluğunu Gürül'le doldurmayı planlıyor sevgili Beşiktaşlar. Ee, hoca konusuna gelelim. Hoca konusuna gelelim. Beşiktaş'ta bir yerden de hoca, e, bir taraftan da e, Önder Karaveli'ye güven var ama bir taraftan da hoca çalışmaları sürüyor. Beşiktaş'ta e, düşünülen ismim Hırvat teknik adam Niko Kovac. E, Monaco'nun Niko Kovac'ı görevden almasını fırsat biliyor diyor Türk şampiyonu. Bu e, Fransız basının iddiası. Monaco'nun Niko Kovac'ı görevden almasını fırsat bilen diyor Türk şampiyonu Beşiktaş, Hırvat teknik adamla çok hızlı bir görüşme gerçekleştirdi. Daha önce Bayern'de de görev alan Kovac'a bir buçuk yıllık teklif sundu Beşiktaş diyor. Kendisine bir hafta süre tanındı diyor. Gelen bilgilere göre Beşiktaş'ın e, Niko Kovac'a sunduğu bir buçuk yıllık teklif karşılığında te- önerdiği rakam Monaco'dan aldığı, aldığı rakama kıyaslanmayacak kadar düşük deniyor. E, Beşiktaş'ın planı ise iki bin yirmi üçe kadar Kovac'a tazminat ödemek zorunda olan Monaco'nun masrafını azaltarak ihtiyaç duyduğu teknik adama ulaşmak deniyor. Niko Kovac Monaco'da yılda dört milyon euro kazanıyormuş. iki bin yirmi üç yılına kadar Hırvat teknik adam başka bir takımla anlaşmazsa yaklaşık altı milyon euro ödeyecek. Beşiktaş'ın bu bir, bir buçuk yıllık süreçte Kovac'a, Niko Kovac'a ödeyeceği rakam Monaco'nun Monaco'yu tazminattan kurtar, kurtaracak. Yani o yüzden böyle bir durum var. Kovac Bayern'le Bundesliga şampiyonluğu, Almanya Kupası ve Almanya Süper Kupası'nı kazanmıştı. Ayrıca Frankfurt'la da Almanya Kupası şampiyonluğu yaşadı. Önemli bir teknik adam. Bir iddia daha var. Ee, Davide Nicola ile Ceyhun Kazancı'nın e, anlaştığı iddia ediliyor. Ceyhun Kazancı kim? Beşiktaş'ın C E O'su. E, Beşiktaş'ın Hellas Verona'da forma giyen Federico e, Caserini'nin e, fiyatını sorduğu haberleri gündeme düşmüştü. Siyah beyazların yirmi dört yaşındaki İtalyan sol bek için ne kadar teklif ettiği ya da teklifin kim tarafından yapıldığı hakkında bilgi paylaşılmadı. E, Caserini'nin en, en büyük özelliği Beşiktaş'ta alınan İtalyan teknik adam Nicola'nın, yani Davide Nicola'nın kariyeri boyunca en fazla forma şansı verdiği oyuncuymuş. İtalyan stoper Nicola ile iki farklı kulüpte yüz dört resmi maça çıkmış İtalyan stoper Federico Caserini. Nico, Nicola ile, Davide Nicola ile iki farklı kulüpte yüz dört resmi maça çıkmış. Galatasaray'ın eski teknik direktörü Igor Tudor'un çalıştırdığı Verona'da on altı maçta dokuz yüz kırk altı dakika forma giyen bir seksen yedilik tecrübeli oyuncu iki bin on sekizde Fiorentina'ya transfer olmuştu. Ancak orada başarılı olamadı. Verona'ya önce kiralandı. Bu sezon başında da bonservisine gitti.
Beşiktaş'ta e, sözleşmesi devam eden ama e, Beşiktaş'ta sözleşmesi biten oyuncular dışında sözleşmesi devam eden ama performansı düşük olduğu için gönderilmesi düşünülen oyuncular var. Kim bu? Mert Günok çok ciddi sakatlık yaşadı. Sezon sonunda kendisine takım bulursa bon, bonservisi bedelsiz bırakılacağı iddia ediliyor. Wellington, Sergen Yalçın ayrıldıktan sonra formayı unuttu. Takım bulması istendi. E, Salih Uçan sezonun en büyük hayal kırıklığı. Bana göre de öyle. E, Fenerbahçe'den sonra Beşiktaş'ta da beklentilerin çok uzağında kaldı. Alex Teixeira takıma herhangi bir faydası olmadı. Satılabilirse ya da kendisine maaşını karşılayacak bir takım bulunursa bedava gönderilecek. N'Koudou Beşiktaş'ın en büyük e, sıkıntılarından biri diyorlar. E, Lens ve Douglas'tan e, sonra yeni e, sıkıntı Fransız oyuncu gibi duruyor denin, iddia ediliyor. Gelen bilgiler böyle. E, Hasic neden geldiği, neden e, alındığı e, bir türlü anlaşılamayan oyunculardan biri. Bana göre de öyle. Yabancı sayısının düşeceği gelecek sezon forma şansı hemen hemen yok gibi. Kenan Karaman ezeli rakipler, yani dört büyüklerin istediği bir oyuncuydu. Beş Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle Beşiktaş'a geldi. Ancak hayal kırıklığı yaratan isimlerin başında geldi. Yani e, Beşiktaş'ta bu oyuncuların da gönderilmesi gündemde. Evet sevgili Beşiktaşlar, e, Transfer T V Plus kanalına daha çok e, ilgi bekliyorum. Bütün Beşiktaşları Transfer T V Plus kanalına abone olmaya, abone olma çağrısında bulunuyorum. E, çektiğim videoları beğenmeyi unutmayın. Soru görüş önerilerinizi, önerilerinizi de bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın sevgili Beşiktaşlar. Hoşça kalın, mutlu yıllar.